Efendim merhabalar. Hepinize birden toplu halde merhabalar. Esselamu Aleyküm. Bugün sizlerle vallahi bu formatı, bu programı biz yapmak istemedik. Sizler bize güncelle alakalı, popülariteyle alakalı, önünüze ekranlarda sunulan tarihi figürler, motifler ve tarihi filmlerle alakalı sorular soruyorsunuz. Ben ya da biz mümkün olduğunca bu popülariteden kaçmaya ve herhangi bir film eleştirisi, eleştiriden kasıt şey değil, negatif, ha değil, eleştiri şey ya, hani değerlendirirsin.
Sadece eleştiri.
Herhangi bir film eleştirisi yapmak üzere bir program yapmak istemedim. Selçuklu'yu es geçtiğim, Ertuğrul'u es geçtiğim, Osman'ı es geçtiğim, Fatih'i ucundan dokunup sonra es geçtim.
Fatih ucundan dokunduk.
Ama siz böyle istemiyorsunuz. Bu yüzden peki o halde madem sizin istekleriniz bu doğrultuda, o halde ben de sizin istediğiniz gibi bir program yapmak istedim. Biz bugün Enes'le konuşacağız.
Bugün abi diziyle ilgili tahminleri, ilk bölümü, olabilecek olayları konuşacağız.
Hangi diziden bahsedeceğiz?
Kuruluş Orhan dizisi.
Evet.
Hatta bu hafta bir Kuruluş Orhan haftası olacak. Çünkü çarşamba günü Orhan Gazi'yi konuşacağız. Yarınki canlı yayında dizinin son fragmanını inceleyeceğiz.
Evet.
Perşembe günkü canlı yayında dizinin ilk bölümünü inceleyeceğiz. Cuma günü onu kesit alıp video olarak paylaşacağız.
Evet.
Sadece pazar günü Komplo Saçmalıkları serisinin yeni videosu olacak.
<laughs>
Onun dışında hep Orhan Gazi olacak bu, bu hafta.
Şimdi Orhan Gazi'nin fragmanını gördük ve onu bir bölümde değerlendirmiştik. Peki bu programda ne konuşacağız? Çok basit. Ne olması gerek? Sizler bu programda, yani bu dizide ne seyretmeniz gerekiyor? Tahminimce, tahminimce benim anlattıklarımı izlemeyeceksiniz. Çünkü Ertuğrul Romalılara esir düştü. Allah aşkına bunu yazan nasıl uydurdu? Osman Moğollara esir düştü. Allah aşkına nasıl uyduruyorsunuz bunları? Savaşa giriyorlar, çıkıyorlar, yara alıyorlar, beylerle kavga ettiriyorlar. Allah'ım nereden buluyorsunuz bunları?
Hocam sen çok sallama istersen yine de.
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim.
Yarın öbür gün o kazana seni de koyarlar.
Eyvallah. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu kadar atmaya, bu kadar fazla ana karakterlerle oynamaya ve tarihten tamamen çıkıp senaristlerin hayal dünyasıyla bir yol gitmeye meyletmiş bir diziyi ne olacağıyla alakalı bir tahminde bulunabilir miyiz?
Onu deneyeceğiz yine de bugün.
O kadar absürt ve tuhaf yerlere gitti ki bugüne kadar olan program, diziler. Orhan'ı bilmiyoruz. Bugün pazar. Üç gün var. Değil mi? Salı, çarşamba. Üç gün sonra yayınlanacak. Peki ne görmeniz gerekiyor? Bir, kesinlikle Osman Gazi'yi görmeniz gerekiyor. Zaten var.
Ama bir başkası oynuyordu. Oynayan kimdi?
Cihan Ünal oynuyor.
Bu seksenlerde mi doksanlarda mı ne bir Orhan, ha, Osman filmi var.
Daki Osman filmi. Kuruluş Osman.
Ondaki Osman karakterini oynayan kişi. Çok güzel gönderme bu arada.
Evet.
İnanılmaz güzel böyle e, ne denirdi bunlara?
Aynen öyle.
Cameo. Şey böyle sinemasal adı cameo bunun. Çok güzel bir cameo bence abi.
Ne demek cameo?
Ya işte mesela otuz sene kırk sene önce Osman'ı oynamış adamın bugün gelip Orhan Gazi dizisinde tekrar Osman'ı oynayacak olması aslında cameo'nun tam karşılığı değil.
Evet.
Cameo şey oluyor daha çok. Böyle anlık gözükmesi gibi oluyor ama
Peki bir şey soracağım. Behzat Ç'deki başkomiser ve komiserler Leyla ile Mecnun'un filminde, dizisinde o mu?
tam olarak cameo o işte abi, evet evet.
İçine girdiler. Orada bir cinayet var. Ankara'dan gönderildi. Hepsini topladılar. Ankara'ya getirdiler. Bu mudur? Filmlerin karıştırılması.
Tam karıştırılma değildi işte oradaki bir karakterin ya da bir kişinin, karakter olmasına gerek yok.
Karıştırılmışı. Başka bir... Evet.
İşte kişi de olabilir. Anlık olarak kısa vadeli olarak gösterilmesi.
Başka bir anladım. Osman Gazi'yi Cihan Ünal oynayacak. Filmin, dizi filmin, dizinin başında kesinlikle Cihan Ünal görünmeli. Cihan Ünal postu, yani beylik alametlerini ve beylik postunu oğlu Orhan'a vermeli. Şehzade Orhan kardeşi Alaaddin'e demeli ki abi bu beyliği beraber yönetelim. Benim yanımda dur ve beraber olalım. Bunun üzerine Alaaddin de ona babam bende görmediği bir şeyi sende görmüş olmalı ki beni tercih etmedi, seni tercih etti. Postu bana vermedi, sana verdi. O halde bu hak senin hakkındır dedi. Fakat filmde iki kardeşin böylesine uysal ve böylesine masumane bir biçimde birbirleriyle anlaşacağını zannetmiyorum. Çünkü Türk halkının reyting skalasında nerede kavga, nerede gürültü, nerede entrika, nerede hurda, nerede taciz, nerede illegalite var onların reytingi artıyor. Geçenlerde bir şey okudum. Dediler ki Enes, farkında mısınız? Bugünlerde Türk televizyonlarında oynayan sinema filmlerinde ya da dizi filmlerde erkekler kırk beş üstü, kızlar da maksimum yirmi beş.
Hadi otuz olsun.
otuz yok, yirmi iki yirmi beş arası. Bütün dizilerde ve sinema filmlerinde erkekler kırk beşin üstü, kırk beş değil üstü, kızlar da yirmi beşin altıymış. Yani böyle bir moda ortaya çıktı. Biz buna sapkınlık diyoruz. Şimdi ben elli bir yaşındayım. Tamam mı? iki bin yılında ben yirmi altı yaşındaydım. iki bin yılında doğum yapsa benim eşim, şu an yirmi beş yaşında benim kızım var. yirmi beş yaşındaki bir kız, biraz daha zorlayalım. elli bir yaşındayım ya. iki binde değil de doksan sekizde benim kızım ya da oğlum. Ama oğlu boş ver, kızdan gidiyoruz şimdi. Kızım olsa şu an yaşı yirmi yedi. yirmi sekize doğru gidiyor. Benim yirmi sekiz yaşında kızım var şu an. Bana baba diyecek olan yirmi sekizlik bir kız var ve belki de onların üç dört yaşında çocukları var. Ben dedeyim. Doğru mu? Şimdi benim yanımda yolda gidiyorsun. Bu arada benim eşim yetmiş yedi doğumlu. Önce onu söyleyeyim. Ben de yetmiş dört doğumluyum. Eşimle benim aramda üç yaş var. Yani ben elli bir yaşındayım. Benim eşim kırk sekiz yaşında. Böyle iyi mi? Bu sağlıklı mı? Benim yirmi beş yaşında bir kızı kolumda görürsen sen, yıllarını yanımda geçiren sen, Ne düşünürsün?
Ulan benden gizli bayağı bir para kazanıyor derim herhalde.
Para ve genç kız doğru orantılı. Sonra ne dersin benimle ilgili?
<laughs> Tebrik ederim abi.
<laughs> Bu kadar mı?
<laughs>
Ayıplama yok mu? Ben yanlış adam oynuyorum şu an. <laughs>
Ya işin şakasını kenara koyarsak tabii ayıplarım. Bir kere yaşadığın değerlerle, anlattığın, konuştuğun değerlerle tam tersi bir imaj sergilemiş olursun.
Bu nedir ya? elli yaşındaki adamlarla yirmi beşlik kızları bize göstermeyin kardeşim. yirmi beşlik kız elli yaşındaki adama baba demeli. Yani ben böyle düşünüyorum en azından. Bu benlik bir duygu. Yani gençten hoşlansaydım kırk sekizlik biriyle birlikte olmazdım şu an, değil mi? Yani daha genç olurdu benim eşim. Orhan Gazi'deki en önemli güzellik Osman'da da Ertuğrul'da da yaş skalasının dar olması. Yani Ertuğrul'un da Osman'ın da Orhan'ın da hanımları, eşleri çocuk değiller Enes. Genç de değiller. Yani Orhan'ınki genç. Niye?
Orhan da genç çünkü.
Orhan da genç. Alaaddin'inki genç. Niye? Alaaddin de genç. Ama Osman'ınki genç değil. Osman'ınki bayağı yaşlı bir kadın. Dolayısıyla bu filmde bu tür sapkınlık dizi filmlerle birlikte hayatımıza giren yaşlı erkek genç sevgili ya da hanım olmayacak Orhan'da. Bugüne kadar olmadı. Bir şey daha öğrendim Enes. Erkek şişmansa, kadın zayıfsa zenginlermiş.
Erkek şişmansa, kadın zayıfsa aile zengindir. Kadın şişman, erkek zayıfsa aile fakirdir abi.
Evet, ben işte şunu öğreniyorum ya. Benim biliyorsun bilgi kaynağım bu yani. Ben buradan öğreniyorum bunları. Orhan da muhtemelen böyle entrika, hile, hurda olacak mı Enes?
Olacak tabii.
Taht konusunda kesinlikle, bak ben filmi seyret, ben diziyi seyretmedim. Yok ki dizi, nereden seyredeceğim? Fragmanda öyle şeyler yok. Yalnızca tahmin ediyorum. Tahmindir bu Enes. Kesinlikle eltiler kavga edecekler. Yani Alaaddin'in hanımıyla Orhan'ın hanımı kavga edecekler. Ve bu kavga abilere, yani eşlere yansıyacak. Ve onların arasında bir taht kavgası oluşacak. Ve Orhan Alaaddin'i ezecek. Alaaddin de bir süre sonra yanlış yaptığını fark et, öldüremez. Çünkü Alaaddin'in yaşadığını ve hayatını biliyoruz. O yüzden Orhan öldüremez kardeşini.
Emin konuşma <laughs> bence bu kadar.
Öldürebilir de. Zira Osman Gazi'nin annesi Halime Hatun, Osman Gazi'nin otuzlu yaşlara girişini gördü. yirmilerin sonlarını gördü. Fakat dizide Diriliş Ertuğrul'da Osman'ı doğururken öldü Halime. Ben biliyorum sebebini.
Söylemiştin ki bir kere sen.
Ne demiştim?
Bazı paylaşılan fotoğraflarla ilgili demiştin.
Ha iyi, tamam, öyle bilin. Ama aslında o değil. O tuzlu biberi işin. Muhtemelen kardeşler kavga edecekler. Çünkü çok özür dilerim sevgili dostlar. Sizden bahsetmiyorum. Sizler bu tür bir tarihten hoşlanıyor olsaydınız bu programı izlemiyor olurdunuz. Sizler şu an bambaşka şeyler izliyor olurdunuz.
Ama bu programı izlemeyen diğer halk var ya, halkımızın diğer kesimi entrikadan hoşlandığı için mutlaka kardeşler kavga edecek, eltiler kavga edecek ve film böyle başlayacak. Sonra muhtemelen bir Moğol gelecek ki artık Moğol'dan bıktık usandık. Moğol gelirse ne anlamalıyız? Malzeme yok da Moğol'a saldırıyorlar değil. Doğru tarih yapıyorlar anlamalıyız. Zira Moğollar Yıldırım'a kadar geldi. Hatırla, canlı yayında konuştuk. Yani biz de bıktık bu Moğollardan falan deme.
İlk kez doğru olacak değil mi?
İlk kez doğru olacak eğer Türk halkı istemiyor Moğol görmeyi ama buna rağmen senaristler Moğol yazmışlarsa ilk kez doğru yapmış olacaklar. Moğollar Yıldırım'a kadar Osmanlı'nın gündeminde bir numara. Roma İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet'e hatta ikinci Beyazıt'a kadar Osmanlı'nın gündeminde. Biz bıktık Roma'dan ya da Moğol'dan deme hakkınız yok. Tarihte Moğol ve Roma var o dönemlerde. Bunun dışında ardından tabii ileriki zamanla ilk bölümü mü anlatayım, genelini mi anlatayım?
İlk bölüm sadece.
İlk bölümde muhtemelen bu kavgalar ve gürültüler olacak. Kardeşler kendi aralarında kavga edecekler. Ne bileyim belki de, belki de hiçbir alakası yok ama bu kardeş kavgasından çok üzülen Osman yatağa düşecek. Yazıyorum şu an. Nasıl senaristim?
E sen de senaristsin hocam, yaz bir şeyler işte.
O yüzden. Sonra bu dönüşecek ciddi bir hastalığa. Ardından bin üç yüz yirmi üç yılının sonunda bin üç yüz yirmi dörtte koltuğu Orhan'a tam olarak teslim edecek. Sen yap demeyecek. Tam teslim edecek. Sonra bin üç yüz yirmi dörtte ölecek ve Ertuğrul Gazi'nin mezarının yanına defnedilecek. Doğrusu bu. Ama filmdeki, dizi filmdeki, dizi mi dizi film mi?
Dizi sadece.
Film niye demiyoruz sonuna?
Çünkü bu bir dizi. T V series.
Sinema filmi dizi film olmuyor mu?
Bak sinema filmi değil, film dersin, tamam mı? Ya sinema filmi de hadi senin için sinema filmi de.
Evet.
Bir de dizi.
Evet.
Bunların hadi İngilizcesinden hani kaynakları hani asıl İngilizce ya.
Evet.
Movie and T V series.
Şimdi şuraya yaz bakayım. Türk Tarih Kurumu, işte Türk Dil Kurumu'na göre dizi mi dizi film mi?
Dizi.
Bunu buraya yaz, görmek istiyorum. Ben seyrediyorum biliyorsun.
Ha, size devamında mı? Tamam.
Tabii ben burada göreceğim bunu. Dizi film, dizi film yazdığında ne çıkıyor karşına? Yaz Google'a dizi film.
Dizi film tamam çıkabilir ne çıkacaksa ama doğrusu dizidir.
Hayır. Türk Dil Kurumu'na göre dizi film. Anladın mı? Yoksa Google'a göre değil. Bu bölümü de kesme rica ediyorum. Şuraya dizi filmin ne olduğunu Türk Dil Kurumu'ndan yazacaksın.
Peki bir şey soracağım. Mesela A T V'de şey mi diyor? Dizi film A T V'de izlenir mi diyor? Dizi A T V'de izlenir mi diyor?
Ama dizi film diye başlıyor. Dizi başlıyor demiyor. Hayatımızın beş yılını Orhan kaplayacak. Derler ki bu kanunilere kadar gidecek, sanmıyorum. Yani kanunilere kadar Mehmet Bozdağ'ın ömrü yetmez. Çünkü her padişah beş yıl demektir. otuz beş kırk yıl sonraya denk gelir kanuniler. Dolayısıyla böyle bir Dizi sektörü yok. Bir, bir film, bir dizinin altmış yıl boyunca oynadığı bir, değil mi? Şey yok. Olmaz yani. İlk bölümde muhtemel kardeş kavgası, kardeşleri iliş arasına girmeye çalışan Osman ve onun hanımları. Bu arada enteresandır. Osman'da bir anda Malhun Hatun çıktı piyasadan. Rabia Bala Hatun kaldı sadece. Halbuki Orhan Malhun Hatun'un kızıdır. Selçuklu Bey'i, bir bey, bir, bir komutan. Selçuklu komutanı Ömer Abdülaziz'in kızı Malhun Hatun'dan olmadır Orhan. Bir anda dizide, yani şey Osman'da Malhun Hatun çıktı diziden.
Bu arada hocam doğrusu ikisiymiş.
Evet. Ne demek o?
İkisi de. Hem dizi hem dizi film. İkisi de doğru tabirmiş.
Takdir et beni.
Asla.
Niye?
yüzde elli hatalısın çünkü.
Ne fark <laughs> Bilmediğim bir konuda bak tuttu dizi film.
<laughs>
A T V dizi film başlıyor diyor. Dizi başlıyor demiyor ki, görürüz birazdan.
Bir bilgiyi teyit etme kaynağın A T V ise çok büyük sıkıntılar var aramızda.
<laughs> Ben ona bakıyorum genelde. Havuz medyası olarak. <laughs> İlk bölümde bu. Peki biz hep devam edecek miyiz böyle?
Bu zaten bölüm incelemesi değil ama biz her hafta çıkan yeni bölümün incelemesini yapacağız.
Evet. Ama bir kesitler, ufak videolar. üç saniye, beş saniye telif yemeden.
Ya da fotoğraflarla.
Telif yemeden.
Ya sahnenin fotoğrafları da olur tabii.
Evet. Onları da konuşacağız. Bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? Lütfen görsellik olarak, görsel bir şölen olarak onları izleyin. Ama işin gerçeğini gelin burada dinleyin. Dolayısıyla bir tarih öğrenme işini birlikte yapalım. Olmaz mı?
Aynı zamanda biz sadece tarihi kısmı değil film... Yani, aa, üzüm üzüme baka baka kararır.
Film dedin. Film dedi.
Üzüm üzüme baka baka karardı.
<laughs>
Kapkaranlık bir insan oldum.
Utanıyorum senden.
Utanıyorum ben kendimden utanıyorum. Ben sinemacıyım bir de ya.
Film, film dedi ya diziye. Utan utan.
Dizinin genel incelemesini de yapacağız.
Yapacağız. Yeter ki siz, siz yanımızda olun. Yeter ki abone olun. Yeter ki bu programları izleyin. Şöyle bir buton var. Beğen butonu. Ona basın. Bir de Enes.
Bir de abi bu yeni konsepte sponsor olmak isteyen ya da reklam vermek isteyen varsa, çünkü ben iyi izleneceğini düşündüğüm bir konsept, alttaki numaraya yazabilirler.
Evet. Evet. Bak burada.
on beş Kasım'daki konferansta gelsinler mi?
Niye duruyorlar ki? Tabii ki gelsinler. on beş Kasım'da bir programımız var, konferansımız var. Ona gelin lütfen. Allah'a emanet olun.